İsmail Saymaz, MİT'in Selefi raporu. Selefilik bir milli güvenlik meselesidir. Türkiye'nin terör örgütü P K K ve IŞİD tarafından canlı bomba eylemleri ve bombalı saldırılarla kana bulandığı iki bin on beş yazında Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı seksen bir şehrin emniyetiyle dikkat çekici bir istihbarat paylaştı. İstihbarata göre otuz üç canlı bomba her an kendisini patlatabilirdi. Canlı bomba adaylarından biri Yunus Emre Ceyhan'dı. Daha doğrusu cinsiyet değiştirmeden önceki adı ile Alime Ceyhan. Evet, yanlış duymadınız. Fotoğrafında sakallı ve esmer bir adam olduğunu görülen Ceyhan aslında Ankara'da bir kız çocuğu olarak dünyaya gelmişti. İlk önce cinsiyetini, sonra adını değiştirmişti. Ankara'da Medaris Der adlı dernekte Selefiliği benimsedi. El-Kaide bağlantılı El Nusra'ya sempati besledi. Hatta dört Eylül iki bin on dörtte yasa dışı şekilde Suriye'ye geçerken yakalandı. İstihbaratta Ceyhan için şu bilgiler veriliyor. Ceyhan'ın çocuk yaşta yaşadığı kimlik bunalımı yüzünden kimlik değiştirerek Alime olan ismini mahkeme kararıyla değiştirdiği, kimlik bunalımı, cinsiyet değiştirmesi, irtibatta olduğu şahıslar dikkate alındığında canlı bomba olarak kullanılmasının ihtimal dahilinde olduğu. Ceyhan ikinci girişiminde sınırı aştı ve El Nusra safında savaşırken öldü. Cesedi nerede bilinmiyor. Selefilik Suriye'den girdi. Yunus Emre Ceyhan iki bin on bir yılında Suriye'de baş gösteren iç savaştan sonra Türkiye'de taban oluşturan radikal Selefi ağın binlerce sempatizanından biri. Selefilik, Kur'an'daki buyruk ve yasaklara, Hazreti Muhammed'in söz yani hadisi ve davranışlarına yani sünnetine göre bir toplum ve devlet düzenini kurmak istiyor. Oy ve vergi vermiyor, askere gitmiyor, çocukları okula göndermiyorlar. Diyanete bağlı camilere gitmiyor, kendi mescitlerinde namazlarını kılıyorlar. Tarikat ve cemaatlerin putperestlik olduğunu savunuyorlar. Mezar ziyaretlerini ve türbeleri küfür sayıyorlar. Selefilik Suriye'deki iç savaştan sonra Türkiye'de kitleselleşti. IŞİD ve El-Kaide'nin hilafet devleti çağrısı yani dünyadaki cennet düşü on binlerce Müslümanı etkiledi. Türkiye'de var olan Hizbullah ve Vasat gibi yasa dışı İslamcı örgütlerle tarikat ve cemaatlerin tabanı bu cazibeye kayıtsız kalamadı. AK Parti'nin Esad'a karşı savaşan İslamcılara sempatiyle yaklaşması Selefilerin Türk toplumu nezdinde meşruiyet kazanmasına olanak sağladı. Türkiye-Suriye sınırının delik deşik olması Selefilerin halkla temas kurmasını kolaylaştırdı. Tabanı yirmi bin kişi. MİT'in yedi Eylül iki bin on beş tarihli gizli yazısına göre iki bin on bir yılından sonraki dört yıl boyunca Suriye ve Irak'a iki bin yedi yüz elli kişi savaşmaya gitti. Yunus Emre Ceyhan gibi dört yüz elli yedi cihatçı Suriye'de savaşırken öldü. Türkiye'de radikal Selefi kitle on bin yirmi bine çıktı. Bakın MİT raporunda ne diyor? Türkiye'den çatışma bölgelerine giden radikal unsurların sayısının neredeyse Tunus, Suudi Arabistan ve Ürdün seviyelerinde olması.
Ve radikal vasatı oluşturan on bin yirmi bin civarında kişinin bulunması ülkemiz açısından bir tehdit niteliği taşımaktadır. MİT raporuna göre Selefiler yorum ve inanç farkından ötürü birbirlerini tekfir ettiği, yani kafir saydıkları için ayrışıyor ve ortak hareket edemiyor. Bu yüzden Türk Selefiler yirmi yedi şehirde cemaatler halinde etkinlik gösteriyor. Bazıları El-Kaide'ye, bazıları IŞİD'e yakın. Dernekleri, mescitleri ve kitap evleri bulunuyor. Etkili televaizlerin etrafında toplanıyorlar. İnterneti etkin şekilde kullanıyorlar. En bilinenleri ise Iraklı Abdullah Yolcu, Ebu Hanzala diye anılan Halis Bayuncuk ve Murat Gezenler. Bayuncuk grubunun İstanbul ve Ankara'da yasa dışı ilkokulları bile var. İtikat değil, milli güvenlik meselesi. Vaizlerin YouTube'daki sohbetlerinde sıklıkla tarikatları eleştirdikleri Cübbeli Ahmet Hoca olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü'yü hedef aldıkları görülüyor. MİT raporunda belirtildiği üzere tarikatlar Selefilerin önünde geleneksel bir barikat kurarak büyümelerini engelliyor. Selefiler de tarikatların Müslümanları sömürdüğünü iddia ederek ve yanmaz kefen satması ile açıkça alay ederek tabanlarını çalıyor. Selefilerin gözlerin üzerlerinde olduğu bugünlerde değilse de nice güce kavuştukları gelecekte şiddete yönelmeleri kaçınılmazdır. Konya'da Emrah Ağar adlı bir IŞİD üyesinin dinden çıktığı gerekçesiyle örgüt içi infaza kurban gitmesi hafife alınmayacak bir işarettir. Selefilik meselesi itikat meselesi değildir. Bir milli güvenlik meselesidir.